Dostlarım selamlar. Bugün sizlerle televizyon tarihinin en derin, en felsefi, belki de en cesur yapımlarından biri olan Six Feet Under'ı konuşacağım. 2001-2005 yılları arasında HBO'da yayınlanan bu başyapıt sadece bir dizi değil, aynı zamanda modern insanın ölümle olan ilişkisini sorgulayan dev bir ayna gibiydi. Alan Ball'un yarattığı bu evren, Los Angeles'ta Fisher ve oğulları cenaze evini işleten bir ailenin hikayesini anlatırken aslında hepimizin kaçındığı, konuşmaktan çekindiği bir konuyu masaya yatırıyordu. Ölüm. Ama bunu yaparken melodramatik olmayan, gerçekçi, zaman zaman kara mizahla bezeli, zaman zaman da insanı derinden sarsan bir dil kullanıyordu. Memento mori, Latince ölümü hatırla. Antik bir felsefi pratik. Roma'da zafer kazanan generaller geçit törende yanlarında bir köle bulunduruyorlardı. Kölenin görevi generalin kulağına sürekli memento mori olarak fısıldamaktı. Neden? Çünkü zafer sarhoşluğu, gurur, kibir bunlar gerçeği unutturan şeyler. Gerçek, sen de ölümlüsün. Dönelim diziye. Six Feet Under her bölümde bizlere bunu yaptı. Her başlangıç Memento Mori'ydi. Bazen trajik, bazen saçma, bazen beklenmedik. Ölümün demokratik olduğunu bizlere gösterdiler. Zengin, fakir, genç, yaşlı, iyi kötü herkes. Şimdi gelin hem ölümü, hem yaşamı, hem de bu harika diziyi farklı bir perspektiften ele alalım. Martin Heidegger, Varlık ve Zaman adlı eserinde insanı ölüme doğru varlık olarak tanımlıyor. Yani insan varlığı ölümünün farkında olan tek varlık da diyebiliriz. Six Feet Under tam da bu Heideggerci perspektifi televizyona taşıyan belki de ilk diziydi. Her bölüm bir ölümle başladı. Bu ritüel izleyiciyi sürekli olarak kendi ölümlülüğüyle yüzleştiriyordu. Dizinin açılış jeneriği bile bu felsefi temayı vurgular. Eller gökyüzüne doğru uzanır, kuşlar uçar, ağaç dalları rüzgarda sallanır. Hayat ve ölüm arasındaki o ince çizgi her karede hissediliyor. Ünlü psikanalist Ernest Becker, The Denial of Death kitabında modern insanın ölümü inkar etme mekanizmalarını anlatıyor. Fisher ailesi ise tam da bu inkarın ortasında. Şimdi ölümü meslek edinmiş insanlar, bu ironik durum çünkü dizinin temel gerilimi de bununla alakalı. Ölümle her gün yüzleşiyorlar ama kendi ölümlülüklerinden de kaçıyorlar. Dizinin başlangıcı da biraz da bununla alakalı. Baba Fisher'ın ölümü bir ailenin dönüşümünü bizlere gösteriyor. Pilot bölümde aile reisi Nathaniel Fisher'ın Noel arifesinde geçirdiği trafik kazası sonucunda ölmesi sadece dramatik bir açılış değil. Bu ölüm Derrida'nın aporia kavramını hatırlatıyor. Geçilmez bir yol, çözümsüz bir paradoks. Fisher ailesi başkalarının ölümünü yöneten profesyonellerken kendi kayıplarıyla nasıl başa çıkacaklarını bilemiyorlar. Babanın ölümü Jung'un gölge arketipi gibi ailenin üzerine çöküyor. Her karakter bu ölümde kendi gölgesiyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Bu yüzleşme dizinin 5 sezonluk yolculuğunun ana omurgasını oluşturuyor. Dizideki karakterler gerçekten çok önemli. Karakterlerin büyük bir derinliği var ve her biri bir varoluş sorgusunu bizlere gösteriyor. Mesela ilk olarak bence dizinin en ön plandaki karakteri olan Nate Fisher Jr.'la başlayalım. Kaçış ve kabullenme arasında. David Rico'nun The Five Things We Cannot Change kitabında bahsettiği gibi hayatta değiştiremeyeceğimiz 5 tane şey var ve bunların başında da ölüm geliyor. Nate karakteri bu kabullenme sürecinin canlı bir temsili. Seattle'dan Los Angeles'a dönen Nate başlangıçta aile işinden kaçmaya çalışıyor. Ancak dizinin ilerleyen bölümlerinde kendisine beyniyle ilgili bir teşhis konduktan sonra ölümle olan ilişkisi radikal bir dönüşüm geçiriyor. Çünkü her an ölebileceğini bilerek yaşamaya başlıyor. Nate'in hikayesi Sartre'ın özgürlük mahkumiyeti kavramını yansıtıyor. Çünkü sürekli seçim yapmak zorunda olan, bu seçimlerin ağırlığı altında ezilen modern insanın bir prototipi. Brenda ile olan ilişkisi, Lisa ile evliliği, Maggie'ye olan ilgisi, tüm bu ilişkiler aslında ölümden kaçış ve hayata tutunma çabaları. Gelelim dizinin en önemli bir diğer karakteri olan David'e, David Fisher'a. Gizli benlik ve toplumsal maskeler. David karakteri Erving Goffman'ın günlük hayatta benliğin sunumu teorisini mükemmel şekilde örnekliyor. Eşcinsel kimliğini uzun süre gizleyen David hem cenaze direktörü kimliğiyle hem de cinsel yönelimiyle toplumsal maskelerin arkasında yaşıyor ki kendisini canlandıran oyuncuyu da yakından tanıyorsunuz. Keith Charles'la olan ilişkisi dizinin en güçlü hikaye hatlarından biri. Bu ilişki sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda otantik benliğe ulaşma yolculuğu. David'in kilise korosunda söylediği ilahiler ve Keith'le paylaştığı özel anlar arasındaki kontrast modern bireyin parçalanmış benliğini gösteriyor. Sonraki sezonlarda David'in maruz kaldığı travmatik kaçırılma olayı dizinin en çarpıcı anlarından biri. Bu olay ölümle yüzleşmenin sadece felsefi değil, aynı zamanda bedensel bir deneyim olduğunu da bizlere gösteriyor. Travma ile mücadelesi ölümün sadece fiziksel olmayan o psikolojik boyutunda bizlere aktarıyor. Gelelim Claire karakterine. Claire Fisher, sanat, yaratıcılık ve yok oluş. En genç Fisher olarak Claire, Julia Kristeva'nın abjection kavramını bizlere temsil ediyor. Sanatçı kimliğiyle ölümü estetize etmeye çalışıyor, fotoğraflarında yaşam ve ölüm arasındaki sınırları bulanıklaştırıyor. Claire'in lise yıllarında Gabe'le yaşadığı ilişki ve Gabe'in ölümü genç yaşta ölümle tanışmanın yarattığı travmayı gösteriyor. Sonrasında Russell, Billy, Ted gibi karakterlerle yaşadığı ilişkiler hep bu ilk kaybın gölgesinde şekilleniyor. Sanat okulundaki eğitimi sırasında ürettiği eserler, özellikle de ailesinin fotoğraflarını kullandığı kolajlar, Roland Barthes'ın Camera Lucida'sında bahsettiği punctum kavramını hatırlatıyor. Her fotoğraf zamanı donduran küçük bir ölüm. Gelelim anne Ruth Fisher'a. Kontrol illüzyonu ve kayıp. Ruth karakteri Elizabeth Kübler-Ross'un yas evreleri teorisinin canlı bir örneği. Kocasının ölümünden sonra yaşadığı inkar, öfke, pazarlık, depresyon ve kabullenme evreleri dizinin farklı sezonlarına yayılıyor. Sonrasında yaşadığı ilişkiler, kocasını unutma evresi ve yeni ilişkiler denemesi, yeni hayatlar denemesi de aslında Ruth'un kayıp duygusunu telafi etme çabaları. Ancak yaşadığı her ilişki, her yeni deneyimi, yeni kayıplar ve hayal kırıklıkları getiriyor.
Ruth'un hayatın kontrol edilebilir olduğu yanılsaması modern insanın ölüm karşısındaki çaresizliğini bizlere gösteriyor. O meşhur çiçekli kuşak diyebileceğimiz kuşağın bir temsilcisi olarak Ruth, idealizm ve gerçeklik arasında sıkışmış bir karakter. Ve bir diğer karakterden de bahsetmek istiyorum. Çünkü onun üzerinden de çok fazla okuma yapabiliriz. Belki de şaşıracaksınız. Federico Rico Diaz, sınıf, kimlik ve aidiyetlik. Rico karakteri Pierre Bourdieu'nun habitus kavramını bizlere yansıtıyor. İşçi sınıfından gelen, Fisher ailesine yarı dahil olan Rico sürekli bir aidiyet arayışı içinde. Vanessa ile olan evliliği Amerikan rüyasının dark side'ın o karanlık tarafını bizlere gösteriyor. Ev sahibi olma, iş ortağı olma hayalleri o kapitalist sistemin vaat ettiği ama nadiren gerçekleştirdiği mobilite mitini de sorguluyor. Rico'nun cenaze hazırlama sanatındaki ustalığıyla sosyal statüsü arasındaki uçurum Marx'ın yabancılaşma teorisini bizlere hatırlatıyor. O emeğinin karşılığını alamayan, sürekli öteki olarak konumlanan modern işçinin temsili. Ve dizinin en hoşuma giden noktalarından bir tanesi, ölümün Amerikanlaşması, cenaze endüstrisi eleştirisi. Jessica Mitford'un The American Way of Death kitabında eleştirdiği cenaze endüstrisi dizide sürekli hicvediliyor. Mesela hatırlayın, o Krohner isimli bir şirket vardı. Büyük cenaze zinciri olan. Sürekli Fisher'ların iş yerini almaya çalışıyordu, girişim yapıyordu. Ölümün metalaşmasını, ticarileşmesini istiyordu. Dizideki cenaze törenleri Jean Baudrillard'ın simulacra kavramını da örnekliyor. Makyajlanmış cesetler, yapay çiçekler, standartlaşmış ritüeller, hepsi ölümün gerçekliğini örten simülasyonlar. Bu konuyu biraz daha açmam gerekirse, o cenazeleri yaşıyormuş gibi gösterme sanatı modern toplumun ölümü inkar etme mekanizmasının doruk noktası. Rico'nun bu sanattaki ustalığı ironik. O ölümü güzelleştirerek aslında onu görünmez kılıyor. Ve tabii ki sinematik dil, görsel anlatımın gücü de diyebiliriz. Alan Ball ve ekibinin yarattığı görsel dil dizinin felsefi derinliğini destekliyor. Sık kullanılan o rüya, bilinçaltı geçişler, bilinç ve bilinçaltı arasındaki o sınırları da bulanık hale getiriyor. Ölülerin hayalet olarak belirmesi, özellikle baba figürünün aile üyeleriyle konuşması magical realism, yani o nasıl diyeyim sihirsel gerçekçilik geleneğini de televizyona taşıyor. Bu teknik Gabriel Garcia Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığındaki gibi ölüm ve yaşam arasındaki o sınırın aslında ne kadar geçirgen olduğunu bizlere gösteriyor. Renk paleti de özellikle dikkat çekici. Soğuk mavi ve yeşil tonlar cenaze evinin steril atmosferini yansıtırken karakterlerin özel hayatlarındaki sıcak tonları da görebiliyorsunuz. Bu kontrast kamusal ve özel benlik arasındaki gerilimi bizlere gösteriyor ki bunu David karakteri üzerinden daha net bir şekilde görebilirsiniz. Kamera açıları da oldukça sembolik. Sık kullanılan o üstten çekimler tanrısal bakış açısını simgelerken yerden yapılan çekimler o mezar perspektifini bizlere veriyor. Bu teknikler izleyiciyi de sürekli kendi ölümüyle yüzleştiriyor.
Ve tabii ki bu videoda en çok yer ayırmak istediğim noktalardan bir tanesi unutulmaz final. Everyone's Waiting. Televizyon tarihinin en iyi finallerinden biri olarak kabul edilen Everyone's Waiting dizinin tüm temalarını ustaca bir araya getiriyor. Dizinin final bölümü IMDb'de de 9.9 puana sahip ve gerçekten bu alanda çalışan kişiler olsun ve milyonlarca insanın da görüşüne göre gelmiş geçmiş en iyi dizi finali olarak kabul ediliyor. Ben buna katılıyor muyum? Benim için de ilk 3 sıradadır ama benim için en iyisi değil. Bu başka bir videonun konusu. Biz gelin finale dönelim. Öncelikle tabii ki Nate'in ölümü. Kaçırılmaz son. Nate'in beyin kanaması sonucunda ölmesi dizinin başından beri kurduğu gerilimi çözüyor. Onun ölümü ani ve sıradan, tıpkı gerçek hayattaki çoğu ölüm gibi. Ve modern insanın ölüm karşısındaki hissizleşmesini de çaresizliğini de bizlere simgeliyor. Cenaze töreninde bizlere birçok temayı tekrar aktarıyor. David'in övgüleri, kardeşlik ve kayıp üzerine dokunaklı bir yaklaşım. Ruth'un çığlıkları, annelik ve yasın ham halini gösteriyor. Claire'in gülme krizi, ölüm karşısındaki o absürt durumu vurguluyor. Ve tabii ki o meşhur finaldeki zaman sıçraması, herkesin sonu. Finalin son anı, son sekansı da müzik tarihinin en etkileyici kullanımlarından bir tanesi Sia'nın Breathe Me şarkısı eşliğinde tüm karakterlerin gelecekteki ölümlerini görüyoruz. Bu sekansta her karakterin ölümü yaşamlarının doğal bir uzantısı. Mesela Ruth 2025 yılında sevdikleriyle çevrili huzur içinde ölüyor. Bu kontrol takıntısından kurtulan bir kadının huzurlu sonu. Keith 2029'da silahlı soygun sırasında vuruluyor. Şiddetle yaşayan bir karakterin şiddetle ölmesi de trajik bir ironi. David 2044'te 75 yaşında Keith'in hayaletiyle konuşurken ölüyor. Aşkın ölümü aşan gücünü bizlere simgeliyor. Rico 2049'da kalp krizinden ölüyor. Amerikan rüyasını gerçekleştirmiş ama bunun bedelini ödemiş bir adamın yorgun sonu. Brenda 2051'de yaşlılıktan ölüyor. Hayatta kalan dayanıklı kadın arketipinin zaferi. Claire karakteri ise 2085'te 102 yaşında ölüyor. Sanatçı ruhunun uzun ve dolu yaşamının bir simgesi. Ve tabii ki Claire'in yolculuğu. Finalin Claire'in New York'a gidişiyle bitmesi tesadüf değil. Ted'in çektiği aile fotoğrafı donmuş bir an. O az önce bahsettiğim Bartz'ın dediği gibi küçük bir ölüm. Ama Claire'in yola çıkışı hayatın devam ettiğinin, ölümün son değil dönüşüm olduğunun da bir kanıtı. Dikiz aynasından geriye bakışı ve ileriye doğru gidişi nostalji ve umut arasındaki dengeyi simgeliyor. Yol boyunca gördüğü aile üyelerinin hayaletleri, anıları Jung'un kolektif bilinç dışı teorisini hatırlatıyor. Ölüler bizimle yaşamaya devam eder. Ve tabii ki dizinin arkasında bıraktığı miras. Six Feet Under Batı toplumunun ölüm tabusuyla yüzleşmesinde çığır açıcı bir rol oynadı. Modern toplum ölümü hastanelere, cenaze evlerine hapsetmişti. Dizi bu hapisten çıkarıp aslında gündelik hayatın içerisine de ölüm kavramını soktu diyebiliriz. Tabii ki ölümün de hayatın doğal bir parçası olması durumunu kusursuz bir şekilde işledi ve Amerika özelinde, batılı toplumlar özelinde de bu endüstriye, cenaze endüstrisine bakış açısını değiştirdi. Bizde de aslında bu cenaze hususunda değişmesi gereken çok fazla şey var. Bu yemek dağıtma olayları olsun, yas anında yaşananlar olsun. Gerçekten eleştirmek istediğim çok fazla şey var ama bu da başka bir konu.
Biz tekrar diziye dönelim, felsefi derinlikle devam edelim. Otantiklik arayışı, Sartre'ın kötü niyet kavramı dizinin her karakterinde görüldü. Kendilerini ve başkalarına yalan söyleyen, rollerinin arkasına saklanan karakterler otantik benliklerini aradılar. Anlatı açısından bakacak olursam iç monologlar karakterlerin bilinç akışını gösterdiler. Özellikle ölüm anı sekansları. Modernist anlatının televizyona bir uyarlanmasıydı. Six Feet Under televizyon tarihinin sadece en iyi dizilerinden biri olmadı, aynı zamanda modern insanın varoluşsal kaygılarına ayna tutan bir sanat eseriydi. 5 sezon boyunca ölümün her yüzünü bizlere gösterdi. Korkunç, komik, sıradan, aklınıza ne gelirse. Ve bu dizi bize şunu öğretti. Ölümü konuşmak, ölümden korkmayı azaltmaz ama onu anlamlı kılar. Bölümün başında söyledim ya, memento mori kavramı. Ölümü hatırla. Bu sadece bir uyarı değil, aynı zamanda bir davet. Hayatı daha dolu yaşamaya, ilişkileri daha derin kurmaya, anı daha bilinçli deneyimlemeye. Fisher ailesiyle geçirdiğimiz 5 yıl sadece onların hikayesi değildi. Her karakterde kendimizden bir parça bulduk. Onların kayıpları bizim kayıplarımız, onların sevinçleri de bizim sevinçlerimizdi. Ve o unutulmaz finalde onların ölümlerini izlerken kendi ölümlülüğümüzle de barıştık. Alan Ball ve ekibi cesur bir iş yaptı. Primetime televizyonunda ölümü ana tema yapan, bunu yaparken de hiçbir şekilde etkilenmeyen, popülizme kurban gitmeyen bir dizi oluşturdular. Heidegger'in dediği gibi ölüme doğru varlık olmak aslında en otantik varoluş biçimi. Six Feet Under bize bu otantikliğe nasıl ulaşacağımızı göstermedi ama ulaşmanın mümkün olduğunu hatırlattı. Dizinin mirası hala yaşıyor. Her yeni izleyici kuşağı Fisher ailesinin hikayesine kendi varoluşsal sorularının yankısını buluyor. Çünkü ölüm evrensel. Ama her deneyim biricik. Tıpkı kar taneleri gibi ki dizinin açılış jeneriğinde görürüz. Her hayat ve her ölüm eşsizdir. Everything, everyone, everywhere ends. Ruth'un dediği bu sözler dizinin özünü özetliyor. Her şey biter ama Six Feet Under bize bitişlerin aynı zamanda başlangıç olduğunu öğretti. Claire'in New York yolculuğu gibi. Her son yeni bir başlangıç. Ve belki de dizinin bize bıraktığı en büyük miras budur. Ölüm son değildir. O dönüşümün, hafızanın, sevginin devam ettiği başka bir boyuttur. Fisher ailesi televizyon ekranlarından çekileli yıllar oldu ama onlar bizimle yaşamaya devam ediyor. Her ölümle yüzleştiğimizde, her kayıp yaşadığımızda, her yaşamı kutladığımızda onlar bizimle. Nathaniel'ın hayaletinin David'e söylediği gibi her şeyi yapabilirsin çünkü yaşıyorsun. Evet, yaşıyoruz ve bu hem korkunç hem de muhteşem bir şey. Six Feet Under bu paradoksu kucaklamamızı bizlere öğretti. Son olarak Claire'in finalde çektiği o aile fotoğrafını hatırlayalım. Herkes orada, hiç kimse gülmüyor, hiç kimse harika değil. Ama hepsi gerçek. İşte hayatta bence böyle. Kusurlu, kırılgan, geçici ama o kadar değerli ki yaşamaya değer. İlerleyen haftalarda yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı yazmayı, diziye dair görüşlerinizi de aktarmayı unutmayın. Görüşürüz.